Merhaba, bugün Bilkent'teyim. Parj Joven'de dört artı bir bir kiralık daire portföyümü sizlere tanıtmak istiyorum. Burası net iki yüz yirmi üç metrekare alana sahip bir daire. yirmi beşinci kattayız ve muhteşem bir manzaraya hakimiz. Dairenin en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi kırk metrekareye yakın ada mutfaklı, muhteşem manzaraya hakim bir mutfağı ve bunun yanı sıra geniş pencereler ve yüksek tavanlar en sevdiğim yanı oldu dairenin. Park Joven'in yirmi dört saat güvenliği var ve açık kapalı otoparkı da mevcut. Tabii ki bu sitede ailenizle ve çocuklarınızla keyifli vakitler geçirebileceğiniz çok iyi sosyal donatılara sahip. En ilgi çeken detaylarından bir tanesi konumu. Çünkü Bilkent, Hacettepe ve ODTÜ'nün hemen hemen tam ortasında ve şehir hastanesine sadece altı kilometre mesafede. Şehrin tam ortasında ama bir yandan da doğayla da iç içe bir site burası. Kiralık portföyüm hakkında detaylı bilgi ve randevu almak istiyorsanız bana ulaşabilirsiniz.